Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Daha önceki videolarda depodan bu akvaryumu getirdiğimden, bu akvaryumda belirli bir süre akvaryum köşemizin bir misafiri olacağından ve bu akvaryumda o misafiri ağırlayacağımızdan bahsetmiştim. Bu misafirin de sürpriz olduğunu falan söylemiştim ama şu an sürpriz olma durumu yok. Sürüngenlere bulaşıyoruz yavaş yavaş. Burada bir gecko misafir edeceğiz. Bunu misafir etmemiz için de bizim canlı yemlere ihtiyacımız vardı. Ve ben bugün bir kargo aldım. Bir takım böcekler ve kurtlar geldi. Eşimin haberi yok. Eşim ve çocuklar şimdi uyuyorlar <laughs> içeride. Onlar uyurken ben de şu böceklerin kargosuna bir bakayım dedim. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şu yataklık yem böceklerin ve kurtların yuvalarına koyacağız ve onların yemleri olacak. Bakalım bu kutuda neler var. Bunlar morio kurtlarımız. Daha önce bende un kurdu vardı. Bunlar un kurtlarından biraz daha büyük ve birazcık daha sağlıklı sanırım. Sürüngenlere verme açısından. Elde bir. Elde iki. Bunlar dubiyalar. Dubia hamam böceği diye geçiyor bunların ismi. Burada bayağı güzel görünüyor. Bunlar küçük boylar. Büyüyecekler. Ve bunları da gekomuza afiyetle vereceğiz. Bir de burada lobster hamam böcekleri var. Bunlar da birazcık... Eşim bunları görse ne der bilmiyorum. Gerçi un kurtlarının böceklerine falan biraz alıştı ama hamam böceği kelimesi bile korkutabilir sanırım. Şimdi ben bunları yerleştirmek için şöyle açayım göstereyim size. Plastik saklama kapları aldım. Bu iki tane iç içe olan büyüklere hamam böceklerini yerleştireceğiz. Morio kurtlarını da şu yukarıdaki kaba aktaracağız. Hatta onu şimdi sizlerle birlikte yapalım. Onları yeni yerlerine aktarabiliriz şu anda.